Boncuk oyaları ile süslenen başlığıyla kıyafetimiz sizlerle.
Tüm arkadaşlarımı kutluyorum. Hakikaten çok mükemmel şeyler tasarlamışlar, yapmışlar. Kolay gelsin. Anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Kutlu olsun.
Sağ olun. Çok iyi varsınız. Sağ olun.
Avrupa Birliği projesi kapsamında almıştık. Tamamen şişelerden.
Tezgahlarımız var. Sıfırdan bir plakadan bütün işlemleri. Evet, evet. Sahanın altında evraklarımızı ben tamamlayıp.
Ustalık belgemi aldıktan sonra yaklaşık bir ay önce kendi iş yerimi açmış bulunuyorum.
Belediyemizin hakikaten çok anlamlı işlerinden birisi olan Torte'mizin öğrencilerinin ürettiği bir sergideyiz. Tabii bugünün başka bir anlamı da var. Aslında benim burada olmamın temel sebeplerinden birisi de o. Dünyada hangi inanca, hangi düşünceye, hangi ideolojiye sorarsanız sorun, onlar için en önemli şey, en kıymet verilen şey anne mefhumudur. Annelere dair ne söylense az ama en çok annelerin kendisi söylemeli bence. Ben e, gerçekten annesini kaybetmiş bir arkadaşınız olarak bunun kıymetini daha fazla biliyorum. Yani e, insanın dünyada belki kaybedebileceği en değerli şeyi annesi. Bunu ancak kaybettiğiniz zaman anlıyorsunuz. Belki yaşarken çoğumuz anlamıyoruz. Hatta bazen vefasızlık ediyoruz. Bazen çok fazla üzüyoruz. Ama her şeye rağmen onlar bizi sevmeye, bizi korumaya, elli yaşına da gelsek, yetmiş yaşına da gelsek onların çocuğu olduğumuz için her türlü tehlikeden ve kötülükten bizi korumak için cansiperhane çalışmaya devam ediyorlar. Bütün annelerimizin Anneler Günü'nü sizin nezdinizde kutluyorum. Sergiyi gezdim ben. Hakikaten çok başarılı işler yapmış arkadaşlarımız. Çok güzel şeyler yapmışlar. Eski bir gazoz şişesinden çok güzel bir şey üretmişler. Eski bir örtüden onu yeniden kırparak, bölerek, yeniden dokuyarak yeni bir ürün üretmişler. Yaşamımızda lazım olan her neyse, bizi var eden, var eden her neyse onların hepsini aslında bir dokunuşla güzelleştirip, var edebilip yaratabiliyorlar. O anlamda Serginin de bugün yapılmış olması, bugüne denk getirilmiş olması başka türlü anlamlı. Benim köyümdeki köprü, e, tarihi de çok eski. E, hala kullanılıyor. Bu köprü hala yaşamına devam ediyor, kullanılıyor. Sanırım Anıtlar Kurulu tarafından da koruma altına alındı. E, bu sene yazın da tahmin ediyorum biz de orada yardımcı olacağız onlara. Bir restorasyonu yapılacak. Elinize, emeğinize sağlık. Çok güzel hakikaten.
İğne ardı tekniğiyle işlenen, nilüfer çiçekleriyle bezenen cepken ve başlığı ile basmadan kıyafetimiz sizlerle. Liralarla hazırlanan başlığıyla kıyafetimiz sizlerle. Boncuk oyaları ile süslenen başlığıyla kıyafetimiz sizlerle. Kilim desenleri işlenerek hazırlanan yeleği, kabartma tekniği kullanılarak üretilen Türkmen kemeriyle kombine edilmiştir.